Burada birazcık daha e, Corki ve Zeri'den uzak tutmaya çalışabil, e, çalışabilirler Gragas'la beraber. E, Gragas da iyi, fena eşleşme değildir bu arada. İşte Kore'de çok fazla...
Bence yine de Malphite daha iyi bir seçimdi.
Ama işte Malphite ve Gragas'ın yaptıkları çok farklı birbirinden.
Abi sırf Trundle'dan dolayı bence almadılar Malphite'ı. Corki kasana kadar inanılmaz bir menzil dezavantajım var.
Evet, yo yo bu, bu kurtardı demiyorum draft'ı. Hiç öyle bir şey yok.
Yani özellikle bir, iki hatta üçüncü eşyaya kadar inanılmaz geride D P.
Bütün koridorlar kaybediyor. Yetmezmiş gibi ormanı da kaybediyorlar.
Şu anda gelebilecek kimse yok. Ya tabii bir ışınlanla beraber Umut da Luana da katılabilir buraya. Kirei yaklaştı. Kule agrosunu henüz çekmediler ve şimdi kule agrosunu çektiler. Çıpa güzel geldi P B D'den kule altında ama burada skor geliyor. Flash'ı da arkada burada. Ufuk Kılıcı'yla Skort'un üzerine gitti. Skort'tan güzel arındır.
Ve bu sefer Tayfun da yakın ama yine bir sayı dezavantajı var. Bolu da altı seviye burada. P B D.
Skort bu arada çıkmayı başardı şimdilik ama arkadan e, e, Viego da geliyor. Diğer taraftan yalnız Corki de geliyor ve P B D'yi alamadılar. Azir'den gelen ulti P B D hayatta.
Aa!
P B D çok az canlı hayatta hem de. Sıçralar arka arkaya geliyor. Belki skor vermeyecekler. Greypass'ta bu arada bir şeyler isabet eder mi? Tayfun geliyor. Tayfun orada skoru aldı. üç kişi kötü pozisyonda yakalandı.
Zeri de geldi.
Zeri geliyor buraya. Hasar katkısı çok sınırlı ama ikide iki geldi Corki'den.
ikide iki.
Ödül altında almayı başardı orada.
Bolulu.
Tayfun şimdi çaldı Trundle'ı. Buzdan sütun. Buzdan sütun istediği gibi gelmedi ama Bolulu'nun başı dertte.
Ama skor gelecek.
üçte üç geliyor mu burada Corki'den? Son bir vuruş, son bir ulti, son bir şey. Burada Viego'dan geliyor son vuruş.
D P. Evet, Zeri'yi de getirdiler. Burayı savaşmak istiyorlar gibi gözüküyor. Ama yalnız
Arkada bu arada yakalanmış Ruin. Jace kafayı da attı duvara.
nereye gidecek?
Nereye gidecek?
Nereye gidecek?
Gri ekrana doğru gidiyor. bin yedi yüz, bin iki yüz, bin dokuz yüz aldı ama gözü, gözü de alacak.
Aldırmazlar gözü.
Ölüm pahasına gözü de aldı orada.
Ama skor!
Kirey sıçrasını kullanıyor ama Skort'a altın tepside kendini hediye etti. Az önceki aksiyonda sen skor alamamıştın, üzülme gel buraya dedi. Yalnız Bolulu içeri giriyor. Ultisi kaçtı Skort'tan, güzel bir sıçra. Ve Bolulu yakalandı orada.
Bolulu!
Zeri'ye bir hediye daha mı? Hayır, Viego'ya hediye. Ama aynı değerde, belki daha da değerli. Grey Pass tüylerini çekiyor.
Dahası da var.
Devam ediyorlar. Devam ediyorlar. Leona'dan harika bir ulti geldi.
Ama nereye gitti? Nereye gitti?
Leona içeri ufuk kılıcıyla giriyor. Son vuruş kim atar? Son vuruşu da Skort atıyor.
Corki. O Zeri de gitti.
iki sıfır beşte çıkıyor buradan. Ee, nişancı rolünde Zeri'nin üstünlüğü tartışılmaz herhalde. Özellikle zırh deşmeye gittiğinde Xayah.
He?
Bolu'nun başı dertte.
Oo!
P B D muazzam yakaladı.
P B D!
Ya P B D inanılmaz oynuyor. Sıçrası kurtarmayacak orada Bolulu'yu. Dark Passage yine ne isterse alabildiği dakikalara geldi bu maçta. Ve maçın kaderi ne zaman böyle şekillense onlar galibiyeti hanelerine yazdırdılar.
Diğer tarafta nasıl da baktı, alt taraf gitti. Biz de üst tarafı şöyle bir alalım. İlk kuleyi en azından yazdıralım dedi. Ve Luan oradan çıkıyor akıllı bir şekilde.
Alt koridorla cevap verecek ama D P buna. Çünkü üç kişilik bir ekiple. Tabii Dark Passage bu seri özelinde hemen bakıyorum çıkan ejderlerin kaçını aldılar?
Çok unu ya.
dörtte üç, dörtte dört, yedide sekizde yedi. Johnny on ikide on bir ejderi Dark Passage almış.
on.
İkinci alamette kümelenmeler başladı Johnny.
Dark Passage yalnız geriye doğru çekiliyor. Orada Valkyrie ile Umut çıkmaya başardı. P B D şimdi içeri giriyor. P B D orada çıpayı flash'e tutturdu. Azir'e gelen bir derin darbe var. Azir arkada yalnız Azir düştü.
Azir direkt düştü. İşte o pozisyon.
Tayfun bir skor daha çıkarttı. Ve şimdi patlayan fıçıyla beraber de servis ediyor kendisine Kire'yi.
Diğer tarafta da Tayfun ilk dağ yükünü takım arkadaşlarına kazandıracak.
Üst tarafta kafada gelmemiş. Kulenin canının azalmasından, azalmamasından bunu okuyabiliriz. Hala vakti var, hala fırsatı var. bin iki yüz altınlık fark üzerinde bahsetmeye değecek bir fark değil. Jace dürtmeye başladı. Umut da aynı şekilde.
P B D.
Corki paketini almış durumda. Yalnız P B D şimdi uzan sütuna yakalandı. Hasar desteği gelecek. P B D sıçratmak zorunda kalıyor ama Kirei!
Küreği.
Tayfun o kadar zengin ki!
Ya Küreği ne yaptı?
Yani canına okudu orada Kirei'nin, ben ne yaptığını söyleyeyim. NASR Esports adına bu artık bir hayal. Oradan çıkmaları lazım. Ormancıları da yok. Sonrasında Baron'u nasıl durduracaklar onu düşünmeye başlasalar iyi ederler. Roketleri var. Bol bol var. Büyük olan gelecek şimdi.
Luana görüşü verdi.
Bakalım kime isabet ediyor? Karavana. Luana görüşü verdi söylediğin gibi ama o yol kapanmış durumda, tıkanmış durumda. NASR Esports beş kişi yan yana. Corki'nin roketlerini hasar almamaya çalışıyorlar. Yalnız orada bir şok dalgası gelmiş ve Umut'un canını azaltmış. Can azalıyor. üç bin cana kadar geldi. Kire'yi çalabilecek mi o ejderi? P B D içeride. P B D dışarıda. P B D düşüyor.
Güzel hazır ultisi.
Güzel bir hazır ultisi. Ejderi de bıraktılar. NASR Esports!
Geri döndü.
Bu savaşı kazanmayı başaracak mı Tayfun bu arada? bire dört atmaz. Yok artık sende. sekiz yüz altın kime yazıldı? sekiz yüz altın Kire'ye yazıldı. Umut hayatta kalan tek üye. Çok uzun sürmeyecek.
Nasır.
NASR Esports yirmi dokuzuncu dakikada bitirmeye gidiyorlar Johnny. Bitirebilirler mi? Çok kolay gözükmüyor.
Nasır ikinci, üçüncü maçta olduğu gibi daha doğrusu. Yine bir geri dönüşün sinyalini verdi şu an. D P. Yüzde yüzü kuyruğuna getirdi. Yine son hamle. Jace'e eğer içeri girmezseniz Jace bu kadar güçlüyken can barlarını direkt mahvedebiliyor. İçeri girerseniz bu sefer Xayah'nın tüyleriyle uğraşmak zorundasınız. O yüzden umarım hazırsındır. Umarım yeterli derece dinlenmişsindir.
Yani bunun için doğdum Johnny. Luana'ya tüyler geldi.
<laughs>
Karşılıklı olarak Jace'e Corki dürtmeye çalışıyor. Yakalandı Ruin ama sıçrayla beraber çıkıyor. Ama yetmedi. Hayır.
Ruin!
Ruin öldü. Tüy fırtınası kullanıyor. Gref aslında başı dertte ama tüylerle beraber skor alıyor ama arkaya Tayfun girdi.
Tayfun!
Tayfun orada skor çıkarttı ama Bolulu!
Bolulu!
Bolulu nereden çıktı? Skort yalnız başına duvardan geçiyor. Flash'i götürmüyor ama. D P kazanıyor dedik ama Bolulu'nun buna dair son söyleyeceği bir söz vardı bu arada. Bolulu ile Skort arasındaki savaş. Skort alabilir mi buraya? Hayır. Skort da düşecek. Katliam geldi. Üçüncü ejderini alıyor NASR Esports.
Bitmeyebilir. Yok, bitmeyecek. Bitmeyecek. on beş saniye Tayfun. Benim gözüm orada. on saniye P B D. Baron.
Bitmesin Johnny, bitmesin. Müptelası olduk bu heyecanın.
Bitmesin bence de ya. Hakikaten.
Yine de can yenilemeye devam ediyorlar. Herkese tabii ekstra zırhlar, büyü dirençleri P B D.
Bozdular.
P B D'nin başı dertte P B D.
Bozdular.
Karşılığında hiçbir şey alamadan P B D'yi kaybettiler. Luana içeri girecek fırsatı bulacak mı? Tayfun en kilit oyuncu. Sıçrası yok. Viego bir kahramanlık peşinde olur mu? on üç altı oynuyor şu anda. Bu karşılaşmada daha ne yapsın ama maçı kazanacak noktaya getiremediler. Hayır. Xayah da kaldı burada.
Son vuruşu Zaya gerçekleştiriyor. Patlayan fıçı güzel geldi. Flash'i yakalayacak burada Luana'nın başı dertte. Luana'ya bir de ulti geldi. Güzel bir Zhonya kullanılıyor ve Flash'i o da kronometresini attı. Zhonya'sını attı. Yalnız yine güzel bir ulti geliyor.
Oo, skor aldı bu sefer.
Mahmut Tuncer bir alay daha. otuz yedinci dakikada maçı bitirmeye gidebilirler. Geri dönüyor bu noktada. Işınlanla katılacak savaşa yeniden.
Bu kuşatmanın devamı gelecek. Alttaki inhibitör kulesini ve inhibitörü alacak şimdi. NASR tarafı buradaki minyon dalgasıyla bitirmek istiyorlar.
Yine bitiremeyebilirler. Umut'un çünkü Valkyrie'si, düzeltiyorum, paketi var. Teslimatı almış durumda. Minyon dalgalarını temizlemesi de baron güçlendirmeli olduğu için çok çok kolay değil. Ama şu anki pozisyonuyla e, minyon dalgalarını en azından tutmayı başarıyor. Kirey şimdi kuleye kadar da gitti. Umut'a isabet etmedi şok patlaması. Eğer ki gelseydi oraya kesin inanırdı NASR Esports ama arkaya ışınlan attılar tek başına.
Arka ışından geldi Regarnur.
Yalnız Luana'yı yakalayabilirler Johnny. Luana yalnız kaldı. Arkadan gelen Azir Kulesi D P'nin takip potansiyelini çok yavaşlattı ve Serilda'nın gazabı şu anda Luana'nın üzerinde. Luana takımına vakit kazandırmaya devam ediyor Johnny.
Stu.
Patlayan fıçı da attı. Sersemletmeden etkilenmedi. Her şeylerini atıyorlar.
Bolulu.
Ve tankı sonunda almayı başardılar. dörde beş pozisyon. Şu anda haritada alacak hiçbir şey yok.
elli saniye.
Orta koridordan gidip bitirmeye çalışmaları nasıl duyuluyor sana?
Yani sanki dağ ruhu için beklesen.
O yakalandı arka tarafta Kirei.
Oh! Küreği!
Kirei Luana'nın hamlesine kendi hatasıyla karşılık veriyor. Yalnız Ruin neler yapıyor Ruin?
Oo!
dört kişilik, iki kişilik belki de bir şok patlaması. Artık affedin sevgili izleyiciler, cezai ehliyetimizi kaybettik.
Umut da düşüyor.
Umut da düşecek.
Bitti.
Grandpast burada skorları aldı arka arkaya.
Regarnur bilmiyorum ama beşinci maça gidiyoruz Regarnur.
Geliyor mu sana? Gidiyor gidiyor. Johnny. Sesi ver, reji ver. D J Levent vardı eskiden, artık D J'lik yapmıyor.
<laughs>
Bıraktı o işleri ama. Şimdi Skort. Skort arkada bir skor aldı.
Skor yalnız bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika. Bitmeyebilir. Krepas vuruyor.
Bitmeyecek gibi.
Krepas vuruyor. Bollu vuruyor. Krepas Bollu'yu bitirdi.
Bollu bitirdi.
kırk dakikada. Beşinci maça doğru gidiyoruz sevgili izleyiciler.
İşte bu anlar için yaşıyoruz ya. Gerçekten bu anlar için yaşıyoruz. iki sıfır geri düştü. Üçüncü maçta üç sıfır geliyor dedik. Bir şekilde geri döndü.
Bu maçta üç bir bitiyor dedik.
üç bir galiba bitiyor dedik. Geri döndü. Peki beşinci maça benzini, nefesi kaldı mı Nasır'ın ya da D P'nin artık bir ses de geldi, müzik de geldi.
Dedeye biraz geç geliyor sevgili izleyiciler.
Oh.
yirmi saniyedir falan çalıyorlar.
<laughs> Ben de çalmıyordu. <laughs> Ben de çalmıyordu ya, bana vermediler.